Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırma Merkezi Nepal'in başkenti Katmandu'da ve Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de hissedilen depremin Katmandu'dan seksen üç kilometre uzaklıkta ve on sekiz buçuk kilometre derinlikte meydana geldiğini duyurdu. Depremin meydana geldiği yer Nepal'in Çin sınırı yakınlarındaki Namche Bazar köyü. Nepal'de yirmi beş Nisan'da yaşanan yedi nokta sekiz büyüklüğündeki depremde sekiz binden fazla kişi hayatını kaybetmiş, yaklaşık on sekiz bin kişi de yaralanmıştı.
E, deprem çok kısa bir süre önce meydana geldi. E, ben şu anda başkent Katmandu'nun Tamil bölgesinde bulunuyorum. E, depremin gerçekleştiği sırada dışarıdaydım. E, sokakta e, sokaktaydım. Son izlenimlerimi almaya çalışırken deprem meydana geldi. E, çok şiddetli hissettik e, deprem e, sarsıntısını ve insanlar e, hemen e, sokaklara kaçışmaya başladılar e, ve trafik bir anda e, kilitlendi diyebiliriz. E, motosikletler, arabalar, insanlar hızla e, ara sokaklardan e, geniş alanlara doğru gitmeye başladılar. Ancak e, tabii Katmandu merkezde sokaklar oldukça dar. E, bu yüzden insanlar e, ilk etapta büyük bir karmaşa yaşadılar diyebiliriz e, bu noktada. Katmandu merkezde benim bulunduğum Tamil bölgesindeki burası e, e, tarihi Darbar Meydanı'na, ünlü e, tapınakların bulunduğu Darbar Meydanı'na sadece yürüyerek on dakika. E, yani tam merkezindeyim şu anda Katmandu'nun ve etrafında yıkıntı göremiyorum. E, yıkılmış bir bina yok e, diyebilirim benim gördüğüm kadarıyla. E, ancak e, deprem gerçekten e, çok çok e, şiddetliydi. İnsanlar e, ilk yaşadıkları, iki hafta önce yaşadıkları depremin ardından adeta o anı tekrar hatırladı e, diyebiliriz e, burada. E, şu anda e, askeri helikopterler Katmandu merkezde havada e, uçuş gerçekleştiriyor ve muhtemelen şehirdeki e, farklı noktalardaki hasarı tespit edebilme adına. E, tabii insanlar hemen telefonlarına sarıldılar. E, ilk anı, ilk panik anını atlattıktan sonra herkes yakınlarına ulaşmaya çalışıyor e, bir şekilde. E, yakınlarının sağlık durumunun iyi olup olmadığını öğrenmeye e, çalışıyorlar. E, şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar.